Manevi kemal, olgunluk, üstünlük, taat, iyilik, sevap, yani ahiret bonusu dediğim şey o işte. Seninle ebedi kalacak olan, arkasından baş ağrısı, derdü bela gelmeyen hakiki nimet olan taat mefhumuna işaret ediliyor. Sen gideceksin, senden geriye sadece yaptıkların kalacak. Eden kendine eder der eskiler. İyi de, kötü de.
Hayati Hocam, insanın hayatında gerçekten değerli olan nedir?
Bu hususta da yani gerçekten değerli olanın ne olduğu anlatılırken iki ustaya sözü teslim edersek durum daha iyi anlaşılacak. Bu iki ustanın biri devlet başkanı Kanuni Sultan Süleyman. Fakat ikisi de şiir sultanı, şair. Birisi bizzat Kanuni, birisi de Aşkî. O dönemin en iyi şairlerinden biri olan Üsküdarlı İlyas adındaki şairimiz ve mahlası Aşkî. Beş beyitli sıhhat gazelinin her beytine üçer mısra ekleyerek ortaya yirmi beş mısradan ibaret bir şaheser koyan Aşkî'nin ben sadece bir kıtasını, yani toplam beş mısrayı ele alacağım. Nasıl inşa ediliyor, kelimeler meğer ne kadar güçlüymüş, bu örnekte göreceğiz. Taata sayet ki her varın hebadır akıbet. Her neşatın ahiri rencü anadır akıbet. Balına el sunma dünyanın beladır akıbet. Ko bu ayşu işret için kim fenadır akıbet. Yarı bakıyı ister isen olmaya taat gibi. Merhum şair Kanuni, namı diğer Muhibbi, taat kavramını öne alarak insanın hayatındaki gerçek değerin taat olduğunu nazara vererek kelam etmiş. Ne demiş? Kobu ayşu işreti çünkü fenadır akıbet, yarı bakı ister isen olmaya taat gibi. Ne gösteriş, ne tantana, ne çevrenin genişliği, ne bilmem ne filan, şöhret bir işe yaramaz. Bunlar fanidir, kaybolur, unutulur gider. Hatta bunu Kanuni merhumun kendisine yönelik olarak söyleyen şair bile gördük biz. Şair Baki merhum bir beytinde anlam itibariyle uzatmayayım, söz uzamasın diye beyti vermiyorum. Kusura bakma sultanım, seni unutur insanlar da bizi unutmazlar.
Ülkelerin sultanı unutulur, sözün sultanı unutulmaz gibi bir beyt ifade etmişti de hatta Kanuni'yi kızdırmıştı mesela. Yani Kanuni de bunu itiraf ediyor aslında. Yani saltanat, ayşu işret, gürültü patırtı, tantana elde kalmaz. Sadece bir hayal olarak geçmişte kalır. Meserretten ne gördün gamdan azad olmak istersin diyor ya şair. Elde kalmaz. Ama kalıcı olan, senin olan taattır. Taata sayet. Şimdi Aşkı merhum bu kavramı çok güzel ele aldı ve onun üzerinde o kelimeyle başladı hatta. Taata sayet ki her varın hebadır akıbet. Taat için çalış, taat topla. Ahiret bonusu yani. Taat dediği o. Topla çünkü her varın hebadır. Neyin varsa geçicidir bunun dışında hebadır. Üflen, üflenir gider, toz gibi kaybolur. Taata sayet ki her varın hebadır akıbet. Her neşatın ahiri rencü anadır akıbet. Her neşenin, eğlencenin, güzelliğin, zevkin sonu baş ağrısıdır, derttir, tasadır. Bu husus bize sıkça hatırlatılır ustalarımız tarafından. Yani edebiyatımızın en önemli görevlerinden biri bu. Dünya zevkinin sonunda mutlaka başın ağrır, haberin olsun <laughs> diye bize ikazda bulunmaktan hiç geri kalmazlar. Nabi merhumun dediği de oydu. Çok da mağrur olma kim meyhaneyi ikbalde biz hezaran mesti mağrurun humarın görmüşüz dediği o. Akşam zevk ile sarhoş olursun belki ama sabah baş ağrısı kaçınılmazdır. Burada Aşkı merhumun dediği de o. Her neşatın ahiri renci anadır akıbet. Neşelerin sonu baş ağrısı, sıkıntı, üzüntü. Sana bir pişmanlıktan başka bir şey kalmaz. Ve şimdi şu mısraya bakın Allah aşkına. Usta büyüklüğünü ne kadar belirgin, ne kadar bariz biçimde gösteriyor. Balına el sunma dünyanın beladır akıbet. Bal ile belanın yazım benzerliği, sessiz harflerin ayniliğinden de sanat yaparak, bir fonetik inşa ederek dünyanın balında bile bela vardır diyor. Balı dahi beladır yani. Hazreti Ali'ye dünya sorulduğunda buyurmuştu ki en lezzetli gıdası baldır. O da bir böceğin kusmuğu. En gösterişli giyeceği ipektir, bir kurdun salyası. Tabi ipek böceğinin salyası olduğu hatıra gelirse en çok imrenilen şeyin de yani dünyanın aslında ne olduğu çok net görülebilir. Gönül vermeye, Değer vermeye değmez. Peki böylesine gözden düşürüldükten sonra, yani değerli zannettiklerimizin aslında değersiz olduğunu üç mısrayla gayet vurgulu bir biçimde, taata sayet ki her varın hebadır akıbet, her neşatın ahırı rencü anadır akıbet, balına el sunma dünyanın beladır akıbet, kobu ayşu işret için kim fenadır akıbet, yarı baki ister isen olmaya taat gibi. Demek suretiyle asıl kıymetin manevi kemal, olgunluk, üstünlük, taat, iyilik, sevap, yani ahiret bonusu dediğim şey o işte. Seninle ebedi kalacak olan, arkasından baş ağrısı, derdü bela gelmeyen hakiki nimet olan taat mefhumuna işaret ediliyor. Çünkü diyor, sen gideceksin, senden geriye sadece yaptıkların kalacak. Eden kendine eder der eskiler. İyi de, kötü de. Ne yaparsan yap seninle beraber olacak. Ancak şöyle bir durum var. Burada rahmet kendini gösteriyor. Yaptığın kötülüğün karşılığı birebir ama iyiliğin karşılığı bire on, bire yüz, bire yedi yüz. Yani iyilik yapmak elbette çok daha anlamlı, manidar ve dünyaya geliş sebebini gösteriyor aslında. Taata sayet ki her varın hebadır akıbet derken şairimizin aşkı merhumun dediği o. Alelade söylenmiş bir türkünün sözlerinde bile bu hikmeti gösteren Erzincanlı Piri Sami Hazretlerini sanırım hatırlamanın yeridir. Al almanın beşini, topla eteğin peşini, yalnız yatamam ben, verin benim eşimi diye türkü söyleyen kadıncağız yakalanınca mahcup oluyor. Alim oradan geçerken türkü söylemek biçimsizliği onu utandırıyor. Fakat o durumu şöyle toparlıyor. Diyor ki ablama çıkışmayın, o güzel şeyler söyledi, bizi irşad etti. Bak dedi ki sırasıyla al almanın beşini mısrağında beş vakte işaret vardır. Topla eteğin peşini dedi, kefenini unutmadan yaşa, yanında bulundur demektir ki eskiler yanında taşırdı. Erkekse başında sarık olarak, kadınsa belinde kuşak olarak kefen yanında olurdu herkesin. Yalnız yatamam ben, verin benim eşimi dediği ise şöyle anlaşılmak lazım gelir. Kefen dedik ya kefen, e kefen denen yerde yatak kabirdir. Kabirde yalnız yatılmaz, yatamazsın, sana yoldaş lazım, işte o da taattir diyerek aslında o bizi irşad etti deyip herkesi irşad ediyor. Yani sözü güzel anlamak, doğru tarafından anlamak, faydalı biçimde manalandırmak da senin işin. Klasik şiirimizin böyle bir özelliği vardır. Numarasız gözlük gibidir, her göze uyar.
Ama herkes kendi sevdiği, kendi yari, gönlünde bulundurduğu şey üzerinden anlam verir. Kendisi nasıl anlarsa öyledir yani. Her gönülde bir aslan yatar. Bir yardan bahsediyor, bir sevgiliden bahsediyor. Tamam ama senin gönlünde ne var? Senin derdin ne? Hazreti Mevlana der ki, neyin peşindeysen kıymetin o. İnsan sevdiğinden kıymet alır. İnsan takip ettiği şeyle değer bulur. Neyin peşindeyse kendi değeri de o kadardır. Bu sözden bu mana çıkar mı demeyiniz. Çıkar, dikkatle bakılırsa çıkar. Çünkü bizim bu bir miktar batıdan etkilenerek, batı kültüründen etkilenerek hayatı bölümlü biçimde ele almamız bir hatamızdır aslında. Dünya hayatı başka, ahiret hayatı başka gibi iki vagon vagon, hayatı vagonlara bölme. Öyle değil mesele. Bir bütünlük devam ediyor. Oda değişiyor, yer değişiyor, ortam değişiyor, şartlar değişiyor ama sen o sensin. Senin hayatın devam ediyor. Hayatının bir kısmı dünyada, gerisi ahirette devam ediyor. Hepsi bu. Ve üstelik kritik olan da şu, burada onun hazırlığı yapılıyor. Burada kazanç elde ediliyor. İnsan burada şekilleniyor. Kendine yer hazırlıyor yani. O halde her hadiseye öyle bakmalı, fenni merhumun dediğini de gözden uzak tutmamalı. Bu bağlamda sen çalış çeşminde istidat peyda etmeye, arife ayineyi ibret nümadan çok ne var? Sen dikkatli bakmasını öğren, ibretle görmesini öğren. Yoksa her yerde zerreden kürelere, molekülden galaksiye her yerde hikmet var, ibret var ama gözden kaçırma ihtimali var. Dikkat kesil diyor. Vesselam.